Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
İşte arkadaşlar tekrardan döner efsanesine karşınızdayım arkadaşlar ve mükemmel oyun diyorum arkadaşlar. Biraz talihsizlikte yaşamış olsak da yine de ben döner efsanesinde arkadaşlar müthiş şeyler yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar ve güzel bir şekilde hemen giriş sağlayalım arkadaşlar. Sizden bu videoya hemen bir tane abone, bir tane like atmanızı isterim. Paramız olmuş 4896, gün 87, oyun ilerlemesi 58, yani daha oyunu bitirmemize var arkadaşlar. O yüzden de arkadaşlar burada şimdi hemen dükkana bir göz atmak istiyorum. Bakalım dükkanda ne kaldı? Kola makinesi arkadaşlar, gerçekten 5250 para. Bunu almak istiyorum. Bu kola makinesi arkadaşlar en iyi kola makinesimiş piyasadaki olan ve bir düğmeye basarak bardakları dolduruyormuş arkadaşlar.
Piyasadaki en iyi kola makinesi, bir düğmeye basarak bardakları dolduruyor.
Bunu alacağım arkadaşlar. Hedefimiz bu olacak şimdi. Hemen biraz para kasalım arkadaşlar. Para kasmaya hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi biraz kendimi böyle motive etmem gerekiyor. Ve şimdi hemen başlama düğmesine basmam gerekiyor. Ve şimdi hemen hızlı şekilde bastık. Çırağımıza burada komutu verdik. Patatesler artık otomatik, her şey otomatik arkadaşlar. Ben burada sadece döner yapacağım ve ızgara makinesinde arkadaşlar güzel bir şekilde güzel dönerleri servis edeceğim. Direkt dilenci geldi ya. İlk günden dilenci, sabah sabah dükkanı açtık. Dilenci geldi ya. <laughs> Dilencinin kafasına vuracağız arkadaşlar. Unutmayacağız. Bazen unutuyoruz. Unutmak istemiyorum. Artık haydi bakalım şimdi dilenci hep full paket istiyor dilenci. Nasıl dilenci bu dilenci arkadaşlar? Bunda para var arkadaşlar. Kafasına vurdum paraları, hemen cukalım. Hemen buradan kibek verdim. Bunu da gönderdim. Bu dilemizi bakalım rekor kılabilecek miyiz? Hırsız geldi. Hırsız çok fena ya. Gerçekten hırsız bizim canımızı sıkıyor. Dur, bu portakal suyunu ne yaptık ya? Aga be, orada biraz zaman kaybettik ama olsun arkadaşlar. Şimdi ben buradan hemen bunu toparlayacağım şimdi. Hemen dönerlerimiz bitmiş tezgahta. Dönerlere yapmaya devam ki. Dürümler dürümler gelsin. Canımız çekiyor. İşte döner arkadaşlar. Müthiş bir döner efsanesi. Burada arkadaşlar oyunu siz de indirmedisiniz hala. Deneyin derim. Ay döner unuttum kesmeyi arkadaşlar. Aa, doğrusu doldurmayı. Haydi bakalım işte güzel bir şekilde buna verdik. Kola verelim. Kibek verelim arkadaşlar. Bunu gönderdim. Fanta olacak. Buna verelim. Hemen bir tane dürümle bu abimizi göndereceğim. Paraları cukkalayayım. Fanta'yı verdim. Güzel, bunu dövdük arkadaşlar. Hepsini toparlıyoruz. Kibek verdim. Portakal suyu çok uzak kaldı ya bana portakal suyu. Yine döner bitti arkadaşlar tezgahta. Haydi çırak devam. Bize doldur, her şeyi doldur bize. Hemen bize çırak bütün malzemeleri vermesi gerekiyor. Güzel şekilde hemen bunları kıvırmamız gerekiyor arkadaşlar. Dönerler hazırlıyoruz arkadaşlar. Çat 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 çat. Güzel bir şekilde hazırlayalım. Buna verdim abi.
Güzel. Haydi güle güle dedik. Hemen topla topla topla, hırsız gelmeden paraları. Bunu da gönderdim. Bunu da gönderdim. Mükemmel arkadaşlar. Hemen dönerlere yapmaya devam. Yeni müşterimiz geldi. Hemen sana göndereceğim kardeşim. Bunu al. Bunu da portakal suyunu da al. Hemen gönderdim. Çok az para verdin sen ya. Bakalım her şey tamam mı? Tamammış. Hemen kız arkadaşımız geldi. Burada bir tane küçük kız. Haydi bakalım. Ona da hemen döner vereceğiz. Okul çıkışı gelmiş arkadaşlar burayı ve bizim mekanımızda döner istiyor. Çırağımıza hemen komutu da verdim farkındası. Abimize verelim, bu çok aç. <laughs> Yoksa kızıyor. Burada arkadaşımıza verdik hemen. Yine dilenci geldi. Dilenci çok beğeniyor bizim dönerimizi arkadaşlar. O yüzden hemen geliyor dilenci. Onu ama para vermiyor. Sonra <laughs> kafasına vurmamız gerekiyor dilencinin. Haydi bakalım, dilenciye de unutmayacağız şimdi. Turşu eksik bunda. Buna verdim. Hemen vurdum. Aha, az kalsın unutuyorduk. Dur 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 kolayı. Çok fazla kola içme. Kola zararlı. <laughs> Hemen topladım. Hırsız gelmeden kolayı verdim. Bunu da gönderdim. İşte güzel. Bakalım iki tane döner. Tamam, hemen geliyor arkadaşım. İki tane döner. Hemen burada vaktimiz var daha arkadaşlar. Güzel bir şekilde dönerleri hemen verelim. Güzel, buna da uymasın. Çırağımızda arada basıyoruz arkadaşlar. Çırak da doldursun her şey. Bütün malzemeler. Malzemeler önemli çünkü. Buna verdim iki tane. Güzel, buna verdim arkadaşlar. Hemen topladım. Hırsız gelmeden önce. Hırsızı da dövdük arkadaşlar. Güzel, paketlerimizi verelim. Kola çabuk olması gerekiyor. Bir tane döner lazım arkadaşlar. Hemen döner lazım. Döner de hızlı bitiyor tezgahta arkadaşlar. Bu da biraz sinir bozucu. Hemen döner yapmamız gerekiyor. Dönere bastık. Bakalım kola makinesini yükseltirsek çok güzel olacak. O da otomatik olacak arkadaşlar. Hiç beklememize gerek kalmayacak. Çat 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 kolayı hiç beklemeyeceğiz arkadaşlar. Mükemmel olacak diyorum. Hadi bakalım, buna verdim. Üzüldü biraz ama yapacak bir şey yok. Bu ablamız çok fena kızıyor arkadaşlar. Buna hemen full paket vereceğim. Bunu göndereceğim. Tamam, abimizi de buradan hemen göndereceğiz arkadaşlar. Buradan portakal suyu istedik. Kibek istedi. Bunu da gönderdik. Mutlu bir şekilde gönderdik arkadaşlar. Hırsız geldi. Gelsin. Hırsız bize hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Hemen paket paket paket. Bunu da gönderdim. Güzel. Basketbolcu abimiz geldi hemen. Hemen ona iki tane kibek vereceğim. Hemen komutu veriyorum arkadaşlar burayı. Güzel bir şekilde doldursun bizim çırak yine. Malzemeler bitiyor arkadaşlar. Çırağımız olmasa yanarız gerçekten. Çırak bize eşlik ediyor. Sağ ol, teşekkür ederiz. Çırak da güzel bir şekilde işini yapıyor. Görevini tamamlıyor. Haydi haydi, ne kadar kaldı? Güzel bir şekilde tamamlamamız lazım bu oyunu arkadaşlar. Güzel rekorlar gelmesi lazım. Bu ablamıza verdim. Bu dedemize hemen veriyorum. Kibekle yolluyorum. Basketbolcu abimiz var. Ona da verdim. Hemen hırsızı dövdüm. Burada portakal suyu lazım ona arkadaşlar. Çünkü sporcu. Bakalım dilenci tekrardan geliyor arkadaşlar. Kaç defa gelecek bu dilenci ya? Yeter, kola istiyor. Çok parası var bu dilencinin. Nasıl bir dilenci bu arkadaşlar? Hemen kafasına vuracağım. Kola kola, tamam. Güzel. Kolayı da verdik. Güzel bir şekilde hemen dilenci hem de arkadaşlar hırsız geliyor burada. Hırsız sıkıntı yaratıyorlar bize arkadaşlar. Sorun değil ama biz buradan dönerleri yapmaya devam ki. Haydi bakalım, çok az kaldı arkadaşlar. Hemen buradan komut verdim yine çırağımıza. Çırağımız uyumasın arkadaşlar. Çırak bize yardımcı olsun diyorum. 45 saniye arkadaşlar. 45 saniye içinde bunları hallederiz diyorum inşallah. Haydi bakalım. Let's go. Buna verdim, buna verdim. Bu kardeşimize verdim.
Kola, Fanta verdim arkadaşlar. Hemen topluyorum. Paralar gelsin. Gani gani paralar geliyor. Çok güzel. Hemen topla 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 topla. Hırsız ardı ardına geliyor ya. Yeter daha hırsız. Yeter arkadaşım ya. Yeter, git artık. Dükkanı kapatıyoruz. Malzemelerimiz kalmadı. Şuna hemen vereceğim hızlıca. Son 20 saniye. Bu ne istiyor? Bakalım arkadaşlar ne istiyor? Çabuk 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 söyle. Kibek kibek, portakal suyu, portakal suyu, döner, kola. Tamam, 12 saniye arkadaşlar. Son 12 saniye, 9 saniye, ne istiyorsun söyle çabuk. Fanta, aga be, Fanta da olabilir mi? Bilmiyorum. Son 5 saniye yapamayız Fanta'yla. Yaptık mı? Yaptık mı? Aga be, yaptık ama <laughs> son dakikada bitti. Bakalım 5843 28 müşteri, güzel. Hemen buradan diğer buradaki parayı da cuk alıyorum arkadaşlar. 6317 güzel kazanç sağladık yine. Hemen şimdi gidiyorum bakalım dükkandan arkadaşlar. Güzel şekilde ne almamız gerekiyor biliyoruz arkadaşlar.
Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Piyasadaki en iyi kola makinesini alıyorum. 5250 para arkadaşlar. Veriyorum parayı, veriyorum. İşte mükemmel arkadaşlar. Mükemmel. Bunlara daha sonra geçeceğim arkadaşlar.
Fransız patatesi mi?
Fransız patatesi varmış burada.
Döner de restoranımızı biraz geniş duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çok dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
Duvarı arkadaşlar kırabiliriz. Arka duvarı yenileyeceğiz. Daha çok para, fiyat artacak. Burada sos var arkadaşlar. Bir de sosu da yapacağız arkadaşlar. Bunları daha yapmamız gerekiyor. Ama bir sonraki bölüm ne olacak bence bu olması gerekiyor arkadaşlar.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Malzemeleri tek tıkla içine atabiliriz. Bu neydi?
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Döner fiyatını arttırın. Müşteri döner malzemesi seçmiştir. Bu çok zor. Bunu yapmayacağım daha arkadaşlar. Dönerler de artık arkadaşlar malzeme seçiminde olacak. Bunu en son yapabiliriz. Artık böyle emin olmamız gerekiyor kendimizden. O yüzden de şimdi en iyi kola makinesini denemek istiyorum bakalım arkadaşlar. Şimdi biraz daha para kasmamız gerekiyor. Yorulduk ama bizi kimse yoramaz. O yüzden de hızlı bakalım arkadaşlar. Oha, kola makinesini göremedim bile, nasıl doldu arkadaşlar. Şak diye mi doldu o? <laughs> Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Kola isteyenini hemen göreceğim buradan. Nasıl doluyormuş merak ettim. Onu da gözümüzden kaçırdık. Haydi bakalım kola verdik. Bakalım kola hop. O çok hızlı doluyor arkadaşlar. Ama biraz daha böyle hızlı bekliyordum ben. <laughs> Açık konuşmak gerekirse o kadar da hızlı dolmadı. <laughs> Ben böyle direkt şak diye dolmasını bekliyordum arkadaşlar. Neyse bakacağız şimdi, onu güzel bir şekilde halledeceğiz arkadaşlar. Tamam, onu da en azından maxlamış olduk arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Tamam, onu da gördük arkadaşlar. Makine güzel. Hepsi 10 numara 5 yıldız. Devam ki. Hızlı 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 hızlı. Bazı arkadaşlarımız daha fazla rekor kırıyormuş. Nasıl yapıyorsunuz burada arkadaşlar? Benden daha fazla rekor kırıyormuşlar arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde arkadaşımız burada ustalaşmış. Aa, buna verelim artık. Haydi güzel gel. Gel gel gel. Fanta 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 hızlı. Güzel bak. Fanta da hızlı bir şekilde vermiş olduk. Kibek burada full paket verdik yine. Dilenci geldi. Hemen dilenciyle portakal suyunu gönderiyorum. Burada çırağımıza bas. Ay, Kaçırdık ya çırağımıza basarken yine bizi kandırdı ya. Bak be, hep öyle oluyor ya. Neden böyle oluyor ya? Dilenci maalesef ki bizim paraları cukkaladı, yine moralimizi bozdu. Neyse, dilenciyle moralimizi bozmak istemiyorum şu an arkadaşlar. Onu biz döveceğiz birazdan. <laughs> Arkadaşlar neden onu unutuyoruz, bazen unutuyoruz. Ne eksik burada? Sos verdik, patates eksikmiş. Patatesi kıvırdık arkadaşlar. Hemen buradan dönerlerimi yapıyorum tekrardan. Hızlı hızlı hızlı, müşteriler hızlı bir şekilde geliyor artık arkadaşlar. 4 müşteri. Oh be, bak sosu unutuyorduk az kalsın. 4 müşteri açacağım yakında arkadaşlar. Bu da keyifli olacak. Kardeşimize hemen verelim. Portakal suyunu verdim. Kibekleri burayı verdik. Burada da bir tane sporcu abimiz vardı. Her zaman bunlar geliyor zaten. Bizim sabit müşterilerimiz bunlar arkadaşlar. Kolayı verdik buradan. Hemen bu paket menüyü hazırladık güzel bir şekilde. Kibek hemen bunu gönderiyorum ablamızı. Dur, bir tane portakal suyu vereceğim buna. Tamam, döner eksik şimdi. Dönerleri tamamladım. Burada çırağımız da hemen doldursun. Portakal suyumuz da bitiyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go. Devam devam devam. Hızlı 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 istiyoruz arkadaşlar. 3 dakikamız var. Rahatta kalın. Güzel şekilde bunu tamamlarız bence. Haydi bakalım. Güzel. Bakın bunu gönderdim. Buradan kibek verdim arkadaşlar. Hemen bir tane portakal suyu buradan Fanta ile gönderiyoruz. Kibek, iki tane kibek. Dur dur dur. Sakin. Hırsız. Hırsız, felaket hırsız ya gerçekten. Güzel. Bunun paralarını da hemen cukalım. Abimiz ne istiyor? Tamam. İki tane portakal suyuyla bir tane de kibekle bunu gönderdim. Ha, geldi dilenci. Bizim dilenci geldi. Hain dilenci. Çaldı bizim paramızı. Yine yüzsüz şekilde geliyor arkadaşlar. Gerçekten dilenciyi tutuklamamız gerekiyor arkadaşlar. Para vermeden gitti ya az önce. Aga be. Neyse, onu şimdi halledeceğiz arkadaşlar. Unutmayacağım. Bu sefer unutmayacağım. Kesinlikle. Direkt onu yapacağım. Bakın şimdi kafasına vuracağım. Alsana alsana alsana. Güzel. Bakın güzel bir şekilde. Ah, hırsız da onun parasını çalmaya çalışıyor. <laughs> Arkadaşlar çok değişik bir oyun gerçekten. Hem hırsız hem dilenci kafa karıştırıyorlar. Güzel. Bu ablamızı gönderdim. Buradan hemen bunu toplayalım arkadaşlar. Hırsız gelmeden. Portakal suyunu göndereceğim. Burayı portakal suyunu vereceğim doğrusu. Hemen dönerler bitti arkadaşlar. Dönerleri tezgahta yapmamız gerekiyor. Hızlı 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 çırağımızla bastık. Arada sırada çırağı da unutmayalım. Kibekleri verdim. Portakal sularını ver artık şu portakal suyunu ya. Neden böyle oluyor bu portakal suyu arkadaşlar? Yoruyor bizi. Bu ablamıza verdim. Bu ablamız gitsin bir. Çok üzüldü çünkü. <laughs> Haydi bakalım. Mutlu edelim şu müşterileri. Haydi devam ki arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı. 1,5 dakika, sıkıntı yok. Hemen hallediyoruz arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Şu tek tıkla olsa çok daha güzel olacak. Şuraları mükemmel olacak arkadaşlar. Şimdi bu abimize verdim. Şu kardeşimiz bekliyor. Hemen bunu da gönderdim arkadaşlar. Güzel paralar geliyor. Paraları cukkala. Paraları otomatik olsa çok güzel olacak. Hemen bir tane Fanta hazır. Hemen buradan paraları aldık. Hemen döner yapmaya devam arkadaşlar. Koyalım. Güzel. Tezgahımızda döner hep hazır dursun arkadaşlar. O da çok önemli. Kolayı verdim. Şu ablamıza hemen göndereceğim. Kibekle bunu da gönderdim. Tamam, güzel bir şekilde bir tane kibek verdi. Kola Fanta hazır abicim. Hemen buradan dönerin de geliyor senin zaten. Hemen hızlı hızlı hızlı. Hemen döner verdim. Paket servis. Hızlı paket servis arkadaşlar. Burada çok güzel. Hemen bunu da gönderiyoruz.
Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakikamız var. Bir dakika içinde neler yapacağız onu da göreceğiz şimdi hemen. Güzel. Bakalım şimdi yine ablamız geldi burada. Çok bağırıyor bu abla. Dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Bu kızdı mı felaket kızıyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar. Size anlatmama gerek yok. Çok korkuyorum bu kızınca arkadaşlar. Haydi bakalım, portakal suyunu verdim. Dilenci yine geldi. Dilencinin kafasına vuracağız yine arkadaşlar. Vurduk mu? Vurduk işte. Mükemmel. Hemen bunu göndereceğim. Burada da abimiz yeni gelmiş. Namazdan diyorum. <laughs> Haydi bakalım şimdi bunu alalım, götürelim. Şimdi verelim arkadaşlar. Mükemmel. Kolayı da verdim burada. Hemen bir tane kıvır döner geliyor kardeşim. Hemen rahatta kal, bendesin. Çat diye döneri de verdim. Oy da hızlıyız ya arkadaşlar ya gerçekten. Çırak uyuma, portakal suyu bitmiş. Bakın gizli. Bu ablamız da hemen gönderdim. Bir tane bir tane istiyorlar bunlar, ne böyle ya? Bu rekor kıracağız. <laughs> Güzel şekilde mükemmel bir rekor gelecek mi arkadaşlar? Haydi bakalım, let's go. Kıvır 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 kıvır. Devam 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 devam. Hızlı hızlı hızlı. Bu ablamıza verdim. İki tane gönderdim. Bir tane kibek istiyor ve iki tane de döner arkadaşlar. Gelecek şimdi son 6 saniye. Hemen bunu yapacağım. Hemen bir tane verdim. Çabuk çabuk döner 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 döner. Abi abi çok güzel döner durdu orada ama olsun. 32 müşteri. 33'e yaklaşmıştık arkadaşlar. 32 müşteriyle güzel bir skor elde ettik yine. Mükemmel. 2552 paramız tekrardan oldu arkadaşlar. Keyifli güzel bir oyun. Ben çok seviyorum Döner Efsanesi'ni. Umarım da siz de beğeniyorsunuzdur. Görüyorum zaten like'larınızı ve yorumlarınızı Döner Efsanesi'yle alakalı YouTube kanalımda ve siz de buradan abone, like atarsınız. Çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.